Heyyo, benim tatlı bebişlerim, herkese tekrardan merhaba. Arkadaşlar hepinizi çok özledim. Evet, dört beş aydır neredeyse yokum. Ee, çünkü benim iki tane çok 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 yaramaz kedim var. Arkadaşlar evimin dibinde bir park var. Parkta inanılmaz gürültü var ve ben bu park yüzünden video çekemiyorum. Ee, sizi ihmal ettiğim için çok özür dilerim. Sizi ben de çok çok özledim. Zaten böyle video çekeceğim diye alıp alıp böyle bir sürü bebek biriktirdim evde. Yani fotoğrafını bir yere koyarım. Gerçekten açmam gereken otuzdan fazla bebek var. Bugün de hangisini açmam gerektiğini bilmiyorum. Karşımda böyle insanın böyle birbirini yediği, böyle herkesin böyle gerçek yüzünü çıkarttığı iki tane Odil e, deniz kızları var. Bu iki bebek yüzünden o kadar garip insanlar tanıdım ki yani gerçekten e, kim sahte, kim gerçek. Sırf iki tane plastik oyuncak için arkadaşlar çok garip davranan bir sürü insana denk geldim. E, bunlar böyle Karl e, var ya hani böyle gri kazaklı. Böyle o etkiyi yarattı ve Türkiye'ye gelmedi. Türkiye'ye gelecek dediler. <laughs> Gelmedi. Neyse ben e, yurt dışından aldım. E, Miroş'um sayesinde bana bunları e, Almanya'dan getirdi. O yüzden Miroş'uma çok teşekkür ederim. Bu iki bebeği bu videoda mı açmalıyım, başka videoda mı açmalıyım bilmiyorum. Ben bir bakacağım arkadaşlar ve bana iyi hissettiren şeyi bu videoda açacağım. Şimdi karşımda üç, dört, beş, altı. altı tane Fashionistas var. Bir tane made to move var arkadaşlar karşımda. Bu made to move bebeğimiz uzun boylu. Biliyorsunuz ben made to move bebekleri incelemeyi seviyorum. Sanırım bu bebeği inceleyebiliriz bu videoda ama böyle tenine uygun bir e, bebek bakıyorum, göremedim. Ya da böyle Lux bebeklerinden mi açsam diye düşünüyorum. Sonrasında siz bana bir sonraki videoda ne açmamı istediğinizi lütfen söyleyin. Arkadaşlar ben bir süredir böyle Fashionistas bebekleri alamıyordum. Yani almıyordum, pahalı geliyorlardı. Sonra ben dayanamadım. Sadece çok beğendiklerimi aldım böyle birkaç farklı seriden. Zaten görüyorsunuz paketler hepsinin birbirinden değişik. En çok bu Odil Deniz Kızlarını açmamı istediğinizi biliyorum. Bunları da açacağım, söz veriyorum. Biliyorsunuz ki bu sene Barbie'nin altmış beşinci yıl dönümü arkadaşlar. Bu bebekler, bu Fashionistas bebekler altmış beşinci yıla özel olarak çıktılar. Yani ben e, bu bebekleri gerçekten sevdim. Pikselli olsalar bile çok hoşuma gittiler. E, yüzleri çünkü çok güzel bence birkaç tanesinin. Özellikle bu summer kalıplı bebeği çok çok beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Evet pikselli ama yine de çok güzel. Altın tulumuna bayılıyorum. Zaten bakın bunların hepsi Barbie'nin e, eski yıllara ait böyle altmış beşinci yılını kutlamak için çıkan e, orijinal bebeklerin böyle ilham alınmış şekilde tasarlanmış halleri. Bu Golden Dream Barbie'ye gerçekten aşığım arkadaşlar. Bu bebeğimiz var. Böyle çok e, gözükmüyor ama şurada. bin dokuz yüz seksen üç Barbie. Keşke ismini de arkaya yazsalarmış mesela. Ben biliyorum ama bazıları bilmiyorlar bebeğin hangi e, modele ait olduğunu. Rockstar Barbie var. Bakın bin dokuz yüz seksen altı yılına ait. Sanırım ben bu videoda bu Made to Move bebeğini incelemek istiyorum. Uzun boylu Made to Move'ları çok sevmediğimi herkes biliyor arkadaşlar az çok. Hatta eğer iyi hatırlarsanız bir tane bebeğimin vücudunu inceltmiştim. Ben bu bebeği açmak istediğime karar verdim. Şu an en kolay olanı bu olacak. Çünkü bir dönüş videosu çekmek istedim sizler için.
İki tane voleybolcu kızımız var burada. Bu Brooklyn, bu da Malibu diye biliyorum. Arkadaşlar hemen açmak istiyorum. Paketimizin arkası bu şekilde. Bu tenisçi bebeğimiz daha, daha önce açıp biliyorsunuz dönüştürmüştük. Bebeğimiz bence çok çok tatlı gözüküyor. Yani Milli bebeklerini ben genelde seviyorum. Beni linç etseniz de ben Milli bebeklerini seven bir insanım. Şimdi hemen açalım. Tada! Ee, kendisi arkadaşlar bir maçın içinde gibi tasarlanmış. Heyecanlıyım bu bebeği açma konusunda. Bayağıdır bekliyordu pakette beni. Arkadaşlar bu arada hastayım. Sesimden de anlamışsınızdır. Sümüklü böcek gibi geziyorum etrafta, ne yazık ki, özür dilerim. Arkadaşlar eğer ışığa takılmayacaksanız bu videoyu böyle çekeceğim. Ne yazık ki kedilerim e, YouTube ışığımı kırdığı için şu an bir lamba ile çekmek zorundayım. Ya bebeği çok beğendim ama ışık gerçekten moralimi bozuyor. Aylardır video çekemem sebebim tam olarak bu aslında. Kedilerim yüzünden video çekemiyorum. Şöyle bir topumuz var. Voleybol topu. Bunu böyle parmağına takabiliyoruz kızımızın. Ve bunu böyle tutuyor. Arkadaşlar ben Made to Move'ların e, bu şekilde olanlarını çok seviyorum. Çünkü bir sürü aksesuarları var bu meslek bebeklerinin. Bakın şöyle gri spor ayakkabıları var. Hoşuma gitti açıkçası rengi. Böyle bir gri ayakkabım yoktu. E, metalik renkte ve hoş bir renk bence. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Detaylarını beğendim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Sonra şöyle beyaz dizlikleri var. Açıkçası bu detay hoşuma gitti. Gerçekten normalde Made to Move'ların hiçbir detayı olmuyor biliyorsunuz ki. O yüzden bunu... Sonra bebeğimizin şöyle bir şortu var. Gerçekten çok çok tatlı, mor ve ayrı bir parça. Ee, bu beni çok mutlu etti. Çünkü ben bunu başka bir şeylerimle de giydirebileceğimi düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Sadece şu üstünü beğenmedim. E, renkleri çok tatlı. E, elli dokuz detayını da seviyorum. Çünkü biliyorsunuz Barbie bin dokuz yüz elli dokuz yılında çıktı. Bence daha böyle çekici bir şey olabilirdi. Yani böyle bir crop top olsun ister mi? Göbeği açık olsa daha iyi olurdu veya dar olsa, ne bileyim, durun bakayım. Bu arada e, cırcırlı üstündeki, altındaki direkt lastikli arkadaşlar. Şöyle bir crop olmasını daha çok isterdim. Bilmiyorum sizin hoşunuza gitti mi ama e, mutlu olurdum böyle olsaydı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir crop olsa iyi olmaz mıydı? Bebeğimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar sonsuz hareket eklemlerine sahip bir bebek. Kendisi uzun boylu bu arada ve ben gerçekten Barbie'nin bu huyunu çok seviyorum. Son zamanlarda gerçekten tüm vücut ölçülerinde farklı bebekler var. Yani Down sendromlu bir bebek falan da çıktı biliyorsunuz. Yakın zamanda arkadaşlar görme engelli bir bebek de çıktı ama ne yazık ki onu BİM'den alamadım. Saçları gerçekten çok yumuşak. Yani bu bebeği sırf güzellik için almayı düşünen varsa alabilir. Ben gerçekten yani Millie'yi seviyorum. Beni mutlu ediyor onun güzelliği. Ve yani çok istiyorlar değişmesini falan yüzünden ama benim çok hoşuma gidiyor. Bence güzel e, detaylar verildiği zaman gerçekten Millie değerli bir bebek diye düşünüyorum.
Üniforması çok güzel. Gerçekten beğendim. Sadece crop top olmasını çok isterdim. Çok hoşuma giderdi öyle olsaydı. Genel olarak hatlarıyla gerçekten tatlı bir bebek olduğunu düşünüyorum bu bebeğin. Eğer böyle klasik ve güzel bir Barbie'niz olsun istiyorsanız alabilirsiniz. Çünkü saçları falan çok yumuşak. Saçının şeklini ve kesimini de beğendim. Böyle arakatlar falan var saçlarında. Hoşuma gitti. Sadece uzun bebeklerde şunu sevmiyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama boyunları çok uzun gibi değil mi? Bakın yanımda bir tane de normal made to move bebeği var arkadaşlar. Bence tamamen aynı değiller. <laughs> Veya çok aynılarda ben mi ee, biraz algıda seçicilikten dolayı mı bana farklı geliyor bilmiyorum. Ee, bu bebekle bu bebek aynı ten rengine sahip bu arada. Bu bebeğimizi arkadaşlar e, birçok açık tenli mini bebeklerine kullanabiliyorsunuz. Eğer uygun olsaydı bu bebeği kullanıp açacaktım sizinle ama neyse ki uygun değil. Bu uzun boylu bir Barbie olduğu için hani ne kadar inceleyebiliriz çok bilmiyorum. Sadece sizinle beraber açmak ve onu size göstermek istedim bir dönüş videosu olarak. Dediğim gibi en kısa zamanda yeni bir YouTube ışığı alacağım veya ışığımı tamir edip size tekrardan geri döneceğim. Sizin için şipşak şekilde iki tane bebek getirdim. Bu bebeğimiz kısa boylu bir bebek. Ve diğeri uzun boylu bir bebek arkadaşlar. Bakın boy farkı bu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. Ne yazık ki kameraya sığdıramıyorum şu anda. Bu yani böyle gerçekten en e, böyle hazırlıksız olduğum videolarımdan birisi olabilir. Üstündeki renklere çok uygun olduğu için şöyle bir e, bikini buldum. Aslında bu bir bikini. Ben bunun videosunu biliyorsunuz açmıştım. E, sörfçü bebekti bu. E, bence bir önceki kıyafetinin rengine çok çok benziyor. Turuncusu, pembesi falan. O yüzden çok hoşuma gitti. Bilmiyorum siz ne düşündünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası ben normal made to move bebekler yerine bunları daha çok seviyorum. Çünkü yanında birçok aksesuarı oluyor. Keşke yanında böyle bir su şişesi, bir tane böyle havlusu, bir e, voleybol çantası falan olsaydı. Ama neyse, alıştım bunlara. O yüzden beklentilerimi fazla tutmuyorum. İnsanlardan da aynı şekilde siz de tutmayın. Ah yine, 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 yine sen. Tam övmüştüm ki seni. Saçının yine şurasında bir sorun var. Biliyorsunuz ki tenisçi bebekte de aynısı vardı arkadaşlar. Bakın böyle kopuk kopuk garip şeyler. Umarım görüyorsunuzdur. Diyecek bir şey bulamıyorum artık da. Yani eskisine göre bu kadar pahalıyken böyle sorunlarla gelmesi beni gerçekten üzüyor. Neyse, bebeğimiz bu şekilde. Ben bu üstünü daha çok sevdim. Ve voleybol topu da tatlı arkadaşlar. Beyaz klasik bir e, voleybol topu. Boyasanız böyle rengi falan güzel olabilir. Burasında bir B simgesi var. Barbie'nin B'si. Tatlı, hoşuma gitti. Siz bu bebeği sevdiniz mi? Belini inceltmemi ister miydiniz? Yoksa böyle mi kalsın bu seferlik? Çünkü biliyorsunuz bir tane bebeğin belini inceltmiştim. Ee, bebeğimi beğendiyseniz ve videomu sevdiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda ne açmamı istersiniz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bye bye.